Onun için de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten İdil Hanım'la maceramız Stratonikea'da başladı. Ve ilk yaptığımızda acaba kaç kişi gelir, kimlerle beraber oluruz endişemiz vardı. Fakat o zaman da tam restorasyonu olmamıştı. O kadar büyük bir katılım oldu ki 5000'i aşan bir katılım oldu. Yer gök almadı derler ya, öyle bir şey. Bir de tehlike yaşadık. Çünkü taşlar yerine tam oturmamıştı, yerleştirilmemişti. Büyük bir riskle taşıdık. Ve ondan sonra bu birlikteliğimiz devam etti. İdil Hanım'ın şu andaki durumunu değerli eşi sizlerle paylaşacak. Ama onun adına ve onunla birlikte daha önce beraber çalıştığı genç sanatçıları burada sizlerle buluşturuyoruz. Ve birlikteliğimiz bu şekilde devam ediyor. 100. Yıl konseri, 100. Yıl festivali çok önemli. Mustafa Kemal Atatürk'ün sanata vermiş olduğu önem hepimiz tarafından biliniyor. Daha Kurtuluş Savaşı tam olarak bitmemiş olmasına rağmen o Ankara'da operanın yapılmasıyla ilgili ve yapılıp açılmasıyla ilgili talimatı veren kişi. Savaşın arasında dahi sanata bu kadar önem verip ülkenin ve vatandaşların sanatla buluşturulmasını sağlamanın ne kadar önemli olduğunu ortaya koymuş ve onunla ilgili de gerekli olan icraatı yapmış. 100. Yıl hepimiz için çok önemli ama eğer biz Cumhuriyetimizi kültürle, sanatla, bilimle buluşturmadığımız takdirde maalesef onun mirasını tam olarak temsil edememiş, ona layık olmamış olacağız. Onun için biz sanata, kültüre, bilime, müsbet bilime ve özellikle buna bağlı olarak da eğitime önem vermemiz ve gençlerimizi, çocuklarımızı bu şekilde yetiştirmemiz lazım. Eğer bunu yapabilirsek o zaman ona layık olacağız ve onun hayal ettiği ve onunla ilgili çok şey yaptığı ama yaşı itibariyle maalesef yetişemediği diğer devrimlerini de yaparak gerçekten Cumhuriyeti demokrasiyle, bilimle, kalkınmayla taçlandırmamız gerekiyor. İdil Biret de Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti'nin yetiştirdiği çok değerli ve bütün kıtalarda bizi temsil eden uluslararası bir sanatçı ve yaşına rağmen hala sanatla uğraşmaya, sanatçılarla, genç sanatçılarla beraber olmaya, onları yetiştirmeye çalışıyor. Diyor ki İdil Biret, müsaadenizle sizin den ben söyleme